Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Şu anda Kotor'da Tivat Airport'tayız. Aslında burası Kotor olmuyor galiba. Tivat oluyor. Tivat şehri ama Karadağ'dayız. Bugün buradaki ikinci günümüz. Dün Kotor'da Old Town'u gezmiştik. Bugün dedik ki baktık böyle hava hafif güzel. Hadi dedik Kotor'un etrafındaki yerleri gezelim, görelim. Ama bunun için ne gerekiyordu Ademciğim bize?
Araba gerekiyordu bunun için. Sonra baktık araba kiralama şirketlerine, Kotor'dakilere baktık. Baktık aşırı pahalı. Bir iki tane var. Dedik bu ne böyle 250-300 dolar falan istiyorlar.
Sonra bakmayalım dedik.
Dedik bu olmaz bu böyle. Bir baktık yakınında Tivat havaalanı var. Buraya sadece 7 kilometre uzaklıkta. Taksiyle geldik buraya. O da çok iyi oldu.
Bu arada onu söyleyelim hemen. Oradan sadece taksiyle gelebiliyorsunuz diye bir şey var ama aslında öyle bir şey yok. Otobüsle de gelinebiliyormuş çünkü Tourist Information Booth'u vardı hemen Old Town'un girişinde. Oradaki bir danışmanla konuştuk. Onlara danıştık. Dedik biz nasıl gidebiliriz Tivat Airport'a? Hem otobüsler var. Eğer ki sabah gidiyorsanız sabah otobüsleri 2,5 euro. Öğleden sonra gidiyorsanız 4 euro. Ama 4 euro, 4 euro, 8 euro vereceğimize 15 euro taksi parası verelim dedik. Hemen Old Town'un önünden taksiye bindik. Taksiyle de 10-15 dakika falan sürüyor. Ama otobüsle 45 dakika sürüyor.
Buraya gelmemizin diğer bir sebebi de fiyattı. Burada sadece günlüğü 10 dolara kiraladık. Hatta 5 dolara olanlar da vardı.
Arabayı.
Evet. 5 dolara olanlar da vardı ama ben daha önce kiraladığım bir şirket var. Sixt şirketi. Oradan kiralamak istedim. O yüzden burası birazcık daha pahalıydı. Bilmiyorum. Şimdilik bekliyoruz. İnşallah bir sorun çıkmaz.
Şimdi havaalanındayız. Hemen Tivat Havaalanı'nı da şöyle göstereyim. Küçük, çok küçük bir havaalanı.
Aşırı.
Şu kadar. Ve şu anda kimse yok. Acayip boş.
Sadece biz varız. Giden yolcu bile yok <laughs> yani o kadar.
<laughs> Aynen. Sadece araba kiralayacak kişiler var galiba. Aa, şurada yazıyormuş.
Gel içeri girelim bari.
Aerodrom Tivat.
Aerodrom Airport demek.
Vay, nereden bildin?
Sırpça'da. Biraz Sırpça çalışıyorum.
Ben de Tivat Market yazıyor sandıydım. <laughs> Buradan kiraladık Sixt'ten. Adem şu anda alıyor arabayı. Parayı ödüyor.
Dedim.
Ödedin mi? <laughs>
500 euro
500 euro mu?
depozito.
Ha.
31 euro tuttu toplamda.
Para ödendi, her şey ödendi, kağıtlar hazırlandı. Şimdi arabayı görmeye çıkıyoruz.
Arabamız gayet güzel. Ufacık araba. Yeniyim zaten, Polo.
Polo.
Tam bizlik böyle ufak bir şey arıyorduk zaten. Çünkü büyük araçlar da vardı ama onlar hani yollar çok ufak olduğu için biz böyle ufak bir şey arıyorduk.
Yola çıkıyoruz. Evet, en son Tivat'a gidip orayı gezecektik ama ondan önce buraya tekrar Kotor'a geri dönüp bir şeyler yemek istedik. Şimdi Kotor'da yine Old Town'da, Starigrad'da bir pizzacıya geldik. Buranın en ünlü pizzacısıymış. Herkes tarafından böyle hep recommend edilen bir yerde. Hatta bugün Türk grupları, turist grupları gelmiş. Onlara bile buraya gidin demişler. O yüzden biz de oraya geldik. Bir tane pizza söyledik.
Pizzamızı şöyle göstereyim. Şöyle. Ufak ufak slice'ları var.
Bayağı yeşillikli bir pizza.
Dilim pizza da vardı. Ondan alacaktık ilk başta. Sonra dedik ki bir tanesini paylaşalım.
Nasıl? Gerçi daha yiyemedin ama peyniri içine çekmekten. Sıcak mı?
Hı hı. Balkanlara geldik geleli bir şey dikkatimi çekti. Nerede pizza yersek yiyelim hepsi çok güzeldi. Bu da yani hiç şaşırtmıyor.
Evet ya. Yani İtalya'ya gitmeye gerek yok gibi bir şey.
Gerçekten İtalya yakınlığından dolayı mıdır nedir bilmiyorum ama her yerde pizza çok iyi.
Şu pizzanın güzelliğine bak. Zaten bunu yemeye bile gerek yok. Yani görüntüsünden çok güzel olduğu belli. Bu şekilde küçücük bir yer. Zaten 4-5 tane masa var. Pizzacıdan çıktık. Şimdi arabaya doğru tekrar gideceğiz ama geçen gün, yani dün gittiğimiz saat kulesinin üstüne kurdele koymuşlar. Sanırım artık Christmas çok yaklaştı diye onun hazırlıkları. Hemen onu da göstereyim yolda geçerken dedim. Böyle bir kurdele koymuşlar ve insanlar da altında fotoğraf çektiriyor. Bugün bayağı kalabalık diğer günlere göre. Geçen gün kurdele yoktu ya saat kulesinin üstünde. Şimdi koymuşlar, onu göstereyim dedim. Çok şeker duruyor çünkü.
Bugün
Burası da çıkışı. Burayı hiç çekmiş miydik hatırlamıyorum.
çektik.
Öyle mi?
Ama koyar mıyız bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Niye koymayalım canım?
Ay ilk gece geldiğimizde koymuş.
Aa bak oraya da şey eklemişler. Ya bir günde burası Christmas şeyine bürünmüş havasına. Bugün havaalanına gitmek için taksi sorduğumuzda Adem'e taksi ne kadar demişti havaalanı için? 20.
20.
20 dedi ama Tourist Information'dan sorduk. Onlar bize lokal taksi çağırdı. Red taksi denilen şey. O bizi 15'e götürdü. O yüzden <laughs> 5 euro kazandık ve o da
Direkt 5 euro kazandık ya. Onda ne yapalım ne yapalım dedik. Onu da pizzada değerlendirelim dedik. Pizza yedik o parayı.
evet aslında 5 Euro'dan pahalıydı ama
Olsun.
pizzamızı yedikten sonra arabayla Kotor'a 15-20 dakika uzaklıktaki Perast'a geldik. Şimdi arabayı bir yere koyduk çünkü çok güzel bir manzara vardı. Oraya bakacağız. Ondan sonra da Perast'ın içine doğru yürüyeceğiz ama şurayı göstermek istiyorum. Şöyle bir manzara.
Manzara mükemmel değil mi? Yani şöyle suyun durgunluğu olsun.
Yani
Bak oraya denize girmek için şey yapmışlar.
aynen. Bizim kaldığımız oteldeki işte oradaki menajer falan o bize şey dediler. Perast'ta zaten ya bot turuyla gidebiliyorsunuz. Yani bot geliyor, indiriyor. Oradan şehri görüp gezip tekrar bota binip Kotor'a dönüyorsunuz. Ya da kendiniz de gidebilirsiniz. Otobüs var falan dediler ama normalde vale sistemi çalışıyormuş. Yani Perast'a girmeden önce işte atıyorum arabanızla geldiyseniz valeler, yani arabayla giremiyorsunuz. Arabanızı alıyorlar. Sanırım 8 euro gibi bir ücreti varmış. Ama şu anda kış olduğu için Adem'in araştırmalarına ve onun söylediğine göre kış olduğu için şu anda Ekim'le Mart arası o 8 euroyu almıyorlarmış valeler.
Ekim'den itibaren.
Çok tatlı.
Evet.
Ha buraya o yüzden girilmiyor galiba. Bak çok böyle dar bir yere girdik sanki.
Evet. Bir yerde durmak zorundayız.
Bak buralara arabayla giriliyor mu acaba?
Sanki değil, bayağı dar.
Biz böyle girdik ama.
Bakalım. Gittiği yere kadar gideriz ya. Bir yerde herhalde.
Aynen. <laughs> Biri bir şey diyene kadar gideriz diyorsun.
Aynen.
Sahil şeridinden hala devam ediyoruz. Arabayı şu arkaya park ettik. Güzel bir park yeri bulduk. Şu anda park yerinin manzarasını göstereyim. Hemen çeviriyorum kamerayı.
Şu. Yani şu araba burada duruyor ve arabanın manzarası bu.
Ya bu kadar iyi olamaz değil mi? Buraya gelindiği zaman yapılması gereken iki tane, görülmesi gereken iki tane şey var. Birisi şu sağdaki Our Lady of the Rocks.
Aynen.
Soldaki de St.
St.
George.
George.
St. George Kilisesi. İkisinin de manzarasına karşı.
Aynen. Şu ikisi ve ondan sonra da bir de tabii Perast'ta az önce geldiğimiz yolda birazdan yürüyeceğiz şimdi. Orada çok güzel restoranlar, işte kafeler falan filan var. Şimdi oraya doğru yürüyeceğiz.
Oraya gidelim ha.
Tabii ki bir kedi görmeden olmazdı zaten. Perast'ta da burası dondurmacıymış ama çok soğuk. Burada da bir müze varmış. Bujovic Müzesi. Bujovic Palace.
17. yüzyıldan kalmaymış var.
Oo, saraymış burası.
Tabii. O zamanlar nasıl ısınıyorlarmış ya saray, değil mi?
<laughs> Sen şu an tek düşündüğün ısınma.
Bu kadar soğuk olunca şu an bile hani bu yüzyılda ısınamıyoruz.
<laughs> Geç bakalım.
Merhaba.
Merhaba. Aa yok, teşekkür ederiz, sağ olun.
No, thank you.
<laughs>
Huh?
Bedava.
Yo, not because of that.
Ya. <laughs> Ay sorry.
We got nothing to eat.
Çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
I can imagine.
Sen istiyorsan dene.
Haydi çuçu, haydi.
Yeah, okay.
Sen dene.
Haydi tadim, nar şarap.
Aa, I can't because I had the aligners, yeah.
No, she doesn't. She has like braces. She has to take it out, yeah.
<laughs> Güzel mi?
Güzelmiş ama.
Hadi ya. Nar şarabı.
Nar.
Aa.
Lan.
Güzel mi?
I need to enjoy it with the view.
<laughs>
With the view like this, you know. Bunlar çok güzel. Ama 20 euroymuş.
Bak ona şöyle yapıyorum o fiyatı duyunca. Şimdi Perast'tan Tivat'a geldik. Bugün Tivat'ta aslında biraz dolanacaktık ama sonra acıkınca Kotor'a geri dönmüştük pizza yemeye. Şimdi hazır arabada varken tekrar Perast'tan Tivat'a geldik. Arabayı aldığımız yere, yani bu havaalanının olduğu yere. Tivat'ın orada bir port gibi bir şey varmış böyle sahil kenarı, işte alışveriş merkezleri, yine kafeler, restoranlar, öyle bir yerler varmış. Şimdi şöyle bir yürüyelim etrafta dedik. Bu da bugünümüzün son aktivitesi olacak. Araba gerçekten işe yaradı, değil mi?
Çok işe yaradı.
Yani
Saat şu an 4. Yani aha, akşam böyle 7-8 gibi inanılmaz erken kararıyor hava.
<laughs> ama sadece 4.
Ama sadece 4 yani hani bakıyorsun eve gidelim yatalım falan modunda oluyorsun ama bakıyorsun saat 4. <laughs> Öyle olunca normalde tabii böyle bir yere gelemezdik.
Aynen. <laughs>
Araba olunca en azından günümüzü değerlendirebiliyoruz akşam saat 4'ten sonra.
Aynen öyle. Akşam normalde Old Town'da oturuyorduk çünkü.
Evet.
Araba olmayınca, ama arabanın öyle bir yardımı oldu. Hani etrafta dolaşabildik. Çünkü mesela Perast'tan buraya kaç kilometreydi?
İyi.
21 kilometreydi.
Tabii.
Mesela o 21 kilometreyi taksiyle gelmek çok pahalı olacak. Bir sonuca bağlayacak olursak araba kiralamak çok gerekli mi Karadağ'da? Yani Kotor'da bence çok değil. Ama eğer ki hani hava güzelse, otobüsle falan istediğiniz gibi rahat rahat sağa sola gidebilecekseniz, zamanınız varsa, 1-2 günden fazla zamanınız varsa özellikle Bence araba kiralamaya gerek yok. Çünkü zaten Old Town derken işte Fortress'a, yukarıdaki kaleye çıkalım derken, işte Budva'ya otobüsle gidelim derken zaten her şey çok rahat otobüs veya taksilerle bence gidilebiliyor, erişilebiliyor ama eğer ki bizim gibi kışın geldiyseniz mesela biraz daha hani otobüs beklemek istemiyorsunuz dışarıda çok, otobüsler daha seyrek oluyor, taksiler daha pahalı oluyor kış olduğu için.
Evet. Çoğu yerde kapalı.
Evet, çoğu yerde kapalı oluyor. Bence araba kiralamak eğer kışın geliniyorsa ve biraz da hafif böyle rahata düşkünseniz bence güzel ama çok gerekli değil kesinlikle.
Gerekli bence. Ve ucuz da yani. Ucuz olduğu için biz de düşünmedik.
Evet, kışın bir de ucuz. Mesela bugünkü biz son kez onu da söyleyeyim. Bugün arabayı kiralarken bize arabayı veren kız, normalde siz şu anda Haziran Temmuz'da gelseydiniz bu araba 100 dolardan 100 Euro'dan fazla olurdu dedi. Ama biz bugün ne kadara kiraladık?
12 günlüğü.
12 Euro'ya kiraladık günlüğünü. O yüzden çok büyük bir fark var. Şimdi Porto Montenegro'yu gezeceğiz Tivat'ta. Bir yürüyüş yaptıktan sonra da günümüzü burada sonlandırıyoruz. Bugünlük bizden bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Milletin o alışveriş dediği yer burası mı şimdi böyle?
Yok, burası değil galiba. Orası Fashion Island mı ne?
Otele falan bak değil ya.
Oo, bak şurada marina. Şuraya baksana.
Şu falan da fena değilmiş bak. Senin için yapıyorlar. 2,5 milyonu.
Hangisi? Şu yat mı?
Ha, 1.6 Volvo.
Yani bak. Hiçbir şey.
Bence iyi, hiçbir şey değil.
Çok iyi ya.
Neyse, Allah'tan bu gece bizim kaldığımız yere 30 euro veriyoruz.
<laughs> Bunlar ilk merdivenler mi acaba?
Sırasında bilet alınması ve saklanması zorunludur.
15 euro diyor ama biz bugün vermeyecekmişiz. İlk Kotor manzaramız. Ben çok yoruldum.
Hadi bakalım. Neredeyse vardık.
Bu şekilde. Pedalı olunca bacak kaslarım daha böyle bir güçlü oluyor.
Vermediği için sen çıktı da biraz.
<laughs> Kotor'dan ayrıldık, Tivat'a geldik. Burada bir otele check-in yaptık. Burası Adem'in bana sürpriziydi. Ben böyle bir yere geleceğimizi bilmiyordum. O ben oteli ayarladım dedi. Ben de böyle hiçbir şey bilmeden geldim. Otel çok güzelmiş. Şok oldum. Hemen vlog'a da gösterelim dedim. Şöyle bir...
Önce banyodan başla bence.
Tamam, önce giriyorsunuz.
Hemen girdik.
Ondan sonra buraya geliyoruz. Burada çok güzel bir tablo.
Burada bugün benim duş alacağım yer var.
<laughs> Yer var. Tabii ki en önemli şeylerden biri bu bornozlar.
Evet.
Bunlara bayılıyorum. Güzel bir lavabosu falan filan. Burası tuvaletimiz. Burası da duşumuz.
Zamanlar.
Burası da şöyle güzel bir dolap şeklinde.
Bayağı büyük. Ha, şurada bir çanta var. Onu çalmayı düşünüyorum. Bunu gerçekten alabiliyor muyuz acaba? Bilmiyorum. Eğer ki gerçekten alabiliyorsak çok güzel.
Alırsın tabii, ne olacak?
Çok tatlı bir çanta.
Alırsın tabii canım.
Yatak odasına geliyoruz. Burasını çok güzel yapmışlar. Buraya bir çalışma masası koymuşlar. Çok hoşuma gitti.
Hiçbir zaman çalışmayacağımız bir masa.
Niye? Çalışabiliriz. Bir televizyon koymuşlar. Burada böyle güzel bir aynamız var. Burada sanırım yatağa böyle yemek söylemen için tepsi koymuşlar veya burada yemek için ama bilmiyorum kullanır mıyız ama güzel bayağı. Burada çok tatlı bir koltuk koymuşlar. Yanına bademle elma koymuşlar. Adem hem badem yemez hem elma yemez ama buraya geldik.
Bademleri yedim, bayattı ama.
Geldiğimizi. Ha, öyle mi? Tabii ki bu odanın en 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 güzel şeyini gösteriyorum. Ben aşırı etkilendim geldiğimde. Yani beni en çok etkileyen şey o oldu. Buranın manzarası. Odanın gördüğü yer şu. Bu nasıl bir manzara ya?
Marina.
Buranın reklamını yapıyor gibi konuşuyoruz ama yani hiçbir <laughs> alakamız yok. Ya biz sadece Tivat'a gelirseniz, özellikle kışın gelirseniz burası böyle geceliği 700-800 falan dolarlara çıkan bir otel ama kışın gelindiğinde her şey böyle yani yarı fiyatına, dörtte birine falan düşüyor. Herkes Kotor'a geliyor tabii ki buraya ama Kotor'dan şöyle bir çıkıp etrafta ne var ne yok falan görmek isteyip de Tivat'a uğrarsanız bence çok düşünülebilecek güzel bir otel. Burayı zaten bence senin tutmanın, yani buraya rezervasyon yaptırmanın bence bir nedeni vardı. Bilmiyorum o tahmin ettiğim neden miydi ama
Tahmin ettiği nedenle. Yarın merdiven çıkacağız. 140 merdiven. Yok, 1000 kaçtı? 1200 müydü?
1400 yarınki plan şu.
1400.
Kotor'da Kotor Kalesi'ne, Fortress'a çıkmak için 1400 merdiven çıkıyorsunuz. Bir saat çıkması sürüyormuş, bir saat inmesi sürüyormuş. Ondan önce <laughs> kendimize güzel bir böyle ödül verirseniz.
Kendimizi <laughs> ödüllendirelim. O zaman yarın görüşürüz.
Kendi. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.